Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Mümin hep iyi durumdadır. Başına sıkıntılar gelir, sabreder kazanır. Mümin iyi durumdadır, şükreder kazanır. Bunun babalıkla annelikle ne ilgisi var? Var tabi. Karakter çiziyor burada sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. İyi çocuğun varsa şükredip cennete gireceksin. Çocuğum iyi diye. Çocuğun sıkıntılıysa sabredeceksin, gene cennete gireceksin. Ya bana diyeceksin ki benim ana gayem cennet değil, dünyayı cennet yapmak istiyorum diyeceksin. Cehenneme kadar yolun var o zaman. Asas gayen cennetse ve bu sözünde de samimiysen o zaman, tamam, Allahu Teala samimi bir mümine cevap veriyor. Sıkıntın, çocuğun belan olduğu zaman, çocuk sana dünyayı dar ettiği zaman tam cennet sebebi işte. Sabredip kazanıyorsun, yırtınmıyorsun. Çocuk çok güzel, her dediğini yapıyor. E tamam, şükredip kazanıyorsun. Ana eksen üzerinden gittiğimizde Müslümanlığımızı ve insanlığımızı hazırlamıştı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.